Son kararım mı? Ben seni hokus pokusla şimdi yumurtaya çevireceğim.
Çevir bakalım görelim.
Hadi çevir görelim, öyle mi? Hazır mısın? Hokus pokus.
Ha ha ha! İşte seni çevirdim yumurtaya.
Doğan Yağız nereye saklandın oğlum? Bak pişti yumurtan ama hadi. Bak yumurta çok sağlıklı. Doğan Yağız.
Yumurta yemem.
Yemez misin? Buraya mı saklandın? Hayır çabuk. Hadi olmaz, yiyeceğiz hadi. Anneciğim kaçma, buraya gel. Kaçma buraya gel. Olmaz, yumurta yeme Yağız. Hayır ya. Yağız kaçma Yağız Yağız. Yağız nereye? Arkadaşlar Yağız yemiyor ya. Ne yapacağız? Yağız. Anneciğim ama çok sağlıklı. Bak. Yumurta yemek çok güzel.
Ya böyle yumurtaya dönüşürsün işte.
Protein. Yemeyecek misin?
Misin?
Son kararım mı? Ben seni hokus pokusla şimdi yumurtaya çevireceğim.
Ha, çevir bakalım görelim.
Hadi çevir görelim, öyle mi? Hazır mısın?
Evet.
Hokus pokus.
Ya.
Hokus pokus. Doğan Yağız eski haline dönsün. İşte. Hadi bakalım, yumurtayı yiyeceğiz değil mi?
Evet.
Ben seni yumurtaya çeviririm yoksa yine yemezsen. Hadi doğru mutfağa koş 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 bakalım.
Yiyeceğim ben.
Arkadaşlar siz de yumurta yemeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olun, hoşça kalın.
Yemeyeceğim.